Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Gazze haberi algı operasyonu çıktı. Beyaz Saray'dan sinsi plan itirafı geldi. Kıymetli izleyenler, Beyaz Saray Sözcüsü Leavitt, Amerika'nın Gazze'ye askeri üs kuracağı yönündeki haberleri yalanlayarak bu Amerika'nın ilgilendiği bir konu değil dedi. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın bölgeye asker gönderme planı olmadığını vurguladı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt düzenlediği basın briefinginde gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Amerika'nın Gazze politikasına ilişkin medyada yer alan iddialara açıklık getirdi. Leavitt, İsrail medyasında yer alan ve Amerika'nın Gazze sınırında geçici bir askeri üs kurmayı planladığına dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını dile getirdi. Amerikalı sözcü haberin kaynağına ilişkin bu haberi tek bir kağıt parçasına, donanmadan birinin gelecekte gerçekleştirebilecek bir fikir hakkında yaptığı bir araştırmaya dayanıyordu. Haberi yazan muhabir bunu resmi bir plan gibi değerlendirdi. Ancak bu Amerika'nın ilgilendiği bir konu değil değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli izleyenler, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Gazze'de ateşkes ve barış istediğini, bu hedef doğrultusunda çalışmaya devam ettiklerini kaydeden sözcü, bununla birlikte Gazze'de Amerikan askeri varlığına yönelik bir planlarının olmadığını da vurguladı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.